Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Birlikte arkadaşlar Fortnite'da Zula haritasını arkadaşlar inceliyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Beğenmesi düşük kalıyor. Beğenmeyi abone olmayı ne olur arkadaşlar. Emek veriyorum arkadaşlar YouTube'a. Beğenmeyi düşük kalıyor arkadaşlar. Lütfen beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Uzatmadan başlıyorum. Evet arkadaşlar başladık. O vurdu.
Seri katil. Tam kafadan üç kişi. Çoklu kıyım.
Evet arkadaşlar Zula haritası böyleydi arkadaşlar. Gördünüz. Evet arkadaşlar Fortnite Zula haritası arkadaşlar. Arkadaşlar gördük arkadaşlar. Gemi galiba bu arkadaşlar. Geminin haritası bu. Evet arkadaşlar devamı için abone unutmayın arkadaşlar. Daha bunun devamı gelecek arkadaşlar. Fortnite'le ilgili arkadaşlar devamı gelecek arkadaşlar videosunun. Devamı gelecek. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize bakın. Hoşça kalın.